Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Eylül ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfalarından ulaşabilirsiniz diye hatırlatmamızı yaptıktan sonra kendinizi yeni bir beden, yeni bir ruh, sanki bir şeylerin tamamlanma sürecine geçiş olarak gözüken bir durumda görüyorsunuz. Etrafınızdaki üç kişi de buna şahitlik edecek diyelim. Yani buradaki özellikle e, kafa yapınızdaki değişim ya da verdiğiniz kararlar konusunda size destek vermelerinden bahsediyoruz. Bazı şeyleri arkada bırakmak istiyorsunuz. Yine geçmişten bir şeyler hatırlatacak kendisine ama eskisi kadar beni etkilemiyor dediğiniz bir durumda gözüküyor. Geçmişi geçmişte bırakmış olduğunuz için de burada e, özellikle e, geçmişten bir ilişkinin tekrardan çaba göstererek gelme çabası da e, umursamamazlık olarak gösterecek size. Yani hiçbir duygum kalmamış diyeceksiniz. Üç arkadaş bir yere gitme, bir organizasyon içinde olacaksınız. Yedili bir tarihle ilgili. E, ve bu biraz sizin kafa dağıtıp ferahlamanızı da sağlayacak. Ee, yarım bırakılan işler konusunda planlamalar yapacaksınız. Bir süredir bir dağınık çalışma veya odaklanamama gibi sorunlarınızla ilgili bu dönem toparlanma sürecine gireceğiniz ve e, plan, organizasyon yapma, bunları uygulama konusunda daha istekli olduğunuzun farkına varacaksınız. Kısmet kapılarınız açık. Küçük küçük kısmetleriniz beklemediğiniz yerlerden ve beklediğiniz yerlerden aslında e, özellikle aile konusuyla ilgili gelmesi gereken küçük küçük kısmetlerinizin de bu dönem geleceğini gösteriyor. Bir balığınız var. Aile içerisindeki bir hukuki işle ilgili gelecek olarak gözüküyor. Ee, bu anlamda hepiniz için nasıl bir hukuki süreçten geçeceği biraz daha farklı olacak ama genel anlamda da e, hukuki yollarla gelecek olan bir paradan bahsediyor. Hasta olan, ölmek üzere diye düşündüğünüz bir kadın akrabanızın biraz toparlanması, hayata geri tutunması gibi bir durum var. Yalnız burada bir helallik isteme, belki sizi de çağırıp bu anlamda helallik isteyeceğini söyleyebilirim. Hani biraz ütopik gelebilir bu durum ama e, çünkü karşınızdaki kişinin çok e, inat olduğu ya da e, her şeyi ben bilirim dediği, e, böyle şeyler yapmayacağını düşündüğünüz kişilerin bile bu dönem aranızı düzeltmek, helallik vermek, e, helallik istemek gibi bir süreci olacak.
Rüzgar tam tersinizden esiyor arkadaşlar. Bir şey yapmak istediğinizde zorlanarak yapacaksınız bu dönem. O yüzden e, özellikle bu dönem halletmeniz gereken küçük aile işleri, pürüzleri, öfkenize hakim olmayı öğreneceksiniz. Bu bir sınav gibi düşünebilirsiniz. Ama bir taraftan da e, en azından başka bir yol varmış deyip öğreneceğiniz bir aile, akrabalık ilişkilerinin de olduğu, özellikle hani bugüne kadar görmezlikten geldiğiniz küçüktür, ufak tefektir dediğiniz şeylerin artık gözünüzde büyüdüğünü fark edeceksiniz. Ha, bu tahammül seviyenizin azalmasıyla ilgili ama şu da var. Ee, şu dönem artık hani ben bunu öğrendiysem siz de öğrenin tarzında insanların da e, kendilerinin yollarını bulması gerektiğini düşüneceksiniz. Bir mucizenin olması ve bunu dört kişiyle birlikte paylaşma durumunuz var. Yani dört kişiyi daha etkileyecek. Ee, nazar konusu etkili olacak kısa bir süreliğine. Fakat arkasından da çiçekler filiz vermiş olarak gözüküyor. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız kapılardan geri dönüş. Özellikle iş arayışı içerisinde olan bir yengeç burcuysanız, iki tane daha öncesinde başvurduğunuz yerlerden gelecek olan e, geri dönüşler olacak. İkincisi sizin için daha kolay, sanki biraz gerginlik verecek başlangıçta ama e, kazancı da güzel olacak gözüküyor. İsminde Y harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. Bu kişi daha öncesinde size bir kalp kırıklığı vermiş, bir üzmüş. Yani ama çok önemli bir şeyden bahsetmiyoruz. Basit bir şeyden. Fakat hani beklemiyordum diyeceğiniz kadar önemli olmayan bir olayla ilgili. Ee, ve bunun size e, bir hediyesi, bir e, gönül alma konusu olacak. Omzunuzda geçmişin yüklerinden bahsediyor burası. Ee, bir nevi kendinizi affedemediğiniz konularla ilgili e, ferahlığa çıkacağınızı, toparlanacağınızı, bu yükün artık altında ezilmek istemeyeceğinizi gösteriyor. İki tane soru işareti var. Bu soru işaretlerinin bir tanesi insanlarla ilişkilerinizde gün yüzüne çıkacak. Hani bu özellikle ya ben burada demek ki bunu yanlış yapıyormuşum deyip e, kendinizin fark edeceği bir durumdan bahsediyor. İkincisi de e, kalp aşkla ilgili bir sürecinizde hayatınızdaki kişi ya da hayatınıza girecek olan kişi e, bu dönem sizin için e, çok e, sevgi dolu, fedakarlık içeren davranışlar gösterecek. O yüzden toparlanma süreci ikinizin e, birbirine olan sevgisinin biraz daha arttığının farkına varacağınız bir süreçten geçeceksiniz gözüküyor.
Kalp gözünüzün açıldığını söyleyebilirim. Rüyalar sizin için önemli olacak bu dönem ve rüyalarınızda e, gelecek için, önümüzdeki dönemler için hayırlı e, olduğunu, niyetinizin size hayırlı bir şekilde geleceğini gösteren rüyalar göreceksiniz. Elinizden çıkacak olan bir miktar para var ama bu şu var. Hani burada dolandırılma ihtimalinizi de söyleyebilirim. Çünkü kalp kırıklığı yaratacak bir para çıkışından bahsediyor. Ya bu bu şekilde olmasaydı da diğer türlü olsaydı da e, daha zoruma gitmezdi diyeceğiniz ya da üzülmezdim diyeceğiniz bir durumdan bahsediliyor. İki kişi arasında anlaşma sağlamaya ya da uzlaşma sağlamaya çalışıyorsunuz. Ee, arada derede kalmak dediğimiz tabiri kullanacaksınız ama bir küçük organizasyon yaparak bunu da hızlı bir şekilde çözeceksiniz gözüküyor. İsminde E harfi olan iki kişiyle ilgili bu dönem hani onlarınla ilgili dedikodular duyacaksınız. Fakat şöyle bir şey var. Hani mutluluk, sevinçlerine ortak olma, belki onlar için küçük bir destek verme niyetiniz olacak. Bu da hayatınızın güzellikleri anlamına geliyor. Ee, göğüs kısmınızda küçük hafif ağrılar hissediyorsunuz ama asıl mesele böbrekler, safra kesesi, o, o bel çevresiyle ilgili gözüküyor. Bu konuda dikkatli olmanızı, ilaçlarınızı varsa ya da tedavinizi ihmal etmemenizi söyleyebilirim. Burası uyarı veriyor sadece. T harfindeki geçmişten gelen bir kişinin bugünlerde size bir teklifi olacak. Ama bu teklif biraz havada, çok tutarlı değil. Fakat size de zararı dokunacak bir durum değil. İki kişi uzak mesafeden gelecek misafirleriniz var ve onlarla güzel vakit geçirmek, küçük organizasyonlar yapmak bu dönem hem kafanızı dağıtacak hem de e, tatil anlamında gözükecek gözüküyor. Ee, uzun zamandır beri iki ev arasında bir anlaşmazlıklar varmış aile içerisinde. Bunların barışmasına vesile olacaksınız gözüküyor. Kendi üzerinizdeki yüklerden kurtulacaksınız. Geçmişteki özellikle aile, akrabalar, daha doğrusu iki tane ailenin birbirine düşman kesilmesiyle ilgili bir sıkıntının tekrardan gündeme gelmesi, çözüm aşamasına getirmek durumunda kalacaksınız. Orta yolu bulmak bana mı kalacak diyebilirsiniz ama belki de sizin söyleyeceğiniz bir kelimeyle bu orta yol bulunacak. Ee, insanlara farklı bir bakı, bakış açısından bakmasını sağlayacaksınız. Evinizin, hanenizin içerisinde nazardan dolayı sıkıntılarınız var ama kısa vadede de toplayacaksınız. Bu dönem kafanızdan tek bir soru geçmiş ve bu konuyla ilgili iş, kariyer muhtemelen ve kısmet kapılarınızın açık olduğu. Üç farklı yerden balığınızın, kısmetinizin geleceğini gösteriyor. Aile konularıyla ilgili de baş ağrılarınız olacak. Ama çözüm zaten kendiliğinden de gelecek. Temiz, aydınlık bir gözyaşınız var. Hızlı gelişecek olan bir haberle ferahlığa da çıkacaksınız. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için kafanızdaki sorulardan birincisinin cevabı. Bazı şeyleri toparlamak belki onuncu aya kalacak ya da ona on günden beri sıkıntılar yaşadığınız olaylarla ilgili ferahlığa gidebilecek çözümler çıkacak gözüküyor. İkincisi, zorlandığınız para konuları ile ilgili artık daha dikkatli davranmalı. Özellikle başkalarının sizden alışveriş yapması. Yani para konusunda bu dönem alışveriş yapmayın, yatırım yaparken de dikkatli olun derim. Üçüncüsü, haksızlığa uğradığınız, hakkınızı alamadığınız bir yerden ya da geçmişte borç para verdim ama bir türlü gelmiyor dediğiniz bir yerden paranızın geleceğini söylüyor. Aşk ilişkiler konusunda çok savaşıyorum, çok mücadele ediyorum. Artık bu konuyla ilgili yoruldum diyebilirsiniz ama artık savaşınızı da bitireceksiniz. Çünkü yeni bir sürece, yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz bu kişiyle. Özellikle yeni bir dünya, yani ilişkiniz nişanlılıktadır, evliliğe geçer. Veya e, ayrısınızdır, birleşirsiniz. Ama e, ikinizin verdiğiniz savaş konusunda tutarlı ve dengeli bir e, sürece geçeceğiniz, bugüne kadar zorlandığınız ilişkiyle ilgili artık rahata ereceğinizi söyler. Bu dönemin mesajı ne olur size? Kararsızlıklar gözüküyor. Her şey konusunda ikilemde kalabilirsiniz. Ee, bazı şeyler geceyle gündüz gibi aydınlıktır. O yüzden kendiniz ne istiyorsanız ona karar vermeniz, kararınızda netleşmeniz gerektiğini söylüyor. Arafta kalmak size yaramaz, duygusal anlamda yük getirir. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Eylül ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.